Bir televizyon kanalı geldi. Dedi ki Papa, bugünkü Papa İtalya'da konuşma yapmış. Bir köye gitmiş. Cehennem var. Cehennemin alevleri var. Günahkarları yakacak. Bu insanlar cehennem yok gibi davranıyorlar. Ona göre gözünüzü dört açın diye bir konuşma yapmış. Bana da sordular, efendim bu nasıl oluyor? İşte Papa böyle konuşma yaptı. Cehennem konusunda bize bir bilgi verir misiniz? Televizyonda yayınlanmış, ben dinlemedim de. Duyduğuma göre herhalde tam yayınlamışlar. Dedim ki Papa'nın böyle bir konuşma yapmaya hakkı yok. Bak oradan şu doğru bildiği Aracılık ve Şirk kitabını getirir misin? Papa'nın kendi kitabından örnekler verdim. Papa'nın böyle bir şey konuşmaya hakkı yok. Yoksa dedim Papa Müslüman oldu da ilan etmekten mi çekiniyor? Mesela Papa İsa Aleyhisselam için şöyle diyor. Yani bugünkü Papa'nın kitabında, yazdığı kitapta ki kilisenin resmi kitabı haline getirildi. İsa babanın yanında Hristiyanların avukatlığını yapıyor. Onlar lehine aracılık etmek için hep canlıdır. Allah'ın huzurunda daima hazır bulunmaktadır. Kendisi aracılığıyla Allah'a yaklaşanları tamamen kurtarmaya gücü yeter. Şimdi bunlar ne yapmış oluyorlar? İsa Aleyhisselam Allah'a yakın mı? Elbette biz de öyle biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bunu yazıyor. Büyük bir peygamber. Hiç şüphesiz. Ama Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a Allah'ın oğlu diyorlar. Allah'ın oğlu diyorlar.
Ve ona da tanrılık veriyorlar. Yarı insan yarı tanrı. O kendilerinden yukarıda Allah'a yakın. Kendilerinin dostu, Allah'ın da dostu. Şimdi mantığı düşün, bak şöyle düşünün. Şurada tavan, burada insan. Ben ne kadar uzansam elim tavana değmiyor. Zaten öyle resmediyorlar kitaplarında. Araya İsa giriyor, kuzu diyorlar. Şimdi burada elini uzatan İsa'ya ulaşıyor. Çünkü İsa %100 insan. Kendi söylüyor kitabında. Allah'la insan arasında aracılık yapıyor çünkü %100 Tanrı. Allah ile kendi aralarına Allah'a yakınlığı olan bir evliya, bir veli koyuyorlar. İşte onların velisi İsa Aleyhisselam oluyor. Onun aracılığıyla kendilerini kurtaracaklarını düşünüyorlar. İnnehum ittehadû şeyatîne evliyâe min dûnillâh. Şimdi şeytan diyor Allah burada. Çünkü onların tanımladığı İsa, Kur'an'da tanımlanan İsa değil. Kur'an-ı Kerim'de tanımlanan İsa, Allah'ın peygamberi olan İsa'dır değil mi? Aslında bu Papa da onun Allah'ın peygamberi olduğunu biliyor. Bak ne demiş onunla ilgili? Babanın elçisidir diyor. Ne demek babanın elçisi? Allah'ın peygamberi demek değil mi? Onu kutsal ruhla meshetmiş. Kur'an-ı Kerim'de de var Mesih diye. Rahip, peygamber ve kral yapmıştır. O kendiliğinden bir şey yapamaz. Doğru değil mi? Her şeyi kendini gönderen babadan alır diyor. Buraya kadar doğru. Ama ondan sonra kendi hesabına gelen bir İsa tanımlaması yapıyor ki o bir şeytan tanımlamasıdır. İsa Aleyhisselam'ın kendi şahsiyetiyle hiçbir alakası yok. İşte onu Allah ile kendi arasına koyuyor ve kendisini doğru yolun ortasında düşünüyor. Orada dedim ki bak işte burada böyle demiş. Onun aracılığıyla Allah'a ulaşanları kurtarmaya gücü yeter. Yani Allah bunları cehenneme atarken bir dakika diyecek İsa haşa oradan. Atamazsın. Gidecek onu alacak. Gel bakalım buraya diyecek, sen doğru cennete. Bu ne demek?
İkinci Tanrı demek değil mi? Onun için %100 Tanrı diyorlar ve Allah'tan daha güçlü. Allah'tan daha güçlü gördükleri için İsa diyor, başka bir şey demiyorlar. Televizyonlarda bakın hep öyle. Sonra diyorlar ki mesela bir vaftiz denen bir işlemleri var. Gene bu papanın ifadesi, vaftiz sırasında alınan bağış öylesine tam ve eksiksizdir ki ne ilk günahta ne de özgür irade ile işlenen günahlarda silinecek bir şey veya cezası ödenecek bir suç kalır. Vaftiz oldun mu hiçbir suç kalmaz sende diyor. Nereye gideceksin? Doğru cennete. E peki bu papanın cehennemden bahsetmeye hakkı var mı? Onun için şimdi bu bir örnek. Bizimkiler kalkıp diyor ki işte 3 tane hak din. Geçen de birazcık bahsettim. Ne hakkı? Ne hakkı? Bugün Hristiyanlığın kendileri arasında kendilerinin kurduğu bir menfaat organizasyonu dışında hiçbir anlamı kalmamıştır. İçinizde İtalyanca bilen var mı? Sen biliyordun değil mi biraz? Tamam. Baba nedir İtalyanca'da? Yüksek sesle. Papa. Papa. Baba papa demek değil mi? Heh. Peki Allah'a ne diyorlar? Papa. Baba, Allah baba diyor ya. Hristiyanlar. Allah'ın adı Papa. Peki şeyin adı ne? O da Papa. Niye Papa diyorlar? Çünkü yeryüzündeki Allah da ondan dolayı. Bunun Allah'ın diniyle ne alakası var? Ama ben işin bu tarafını anlatmak için söylemedim bunu size. Şunun için söylüyorum. Yoldan çıkmış olanlar kendilerini öylesine doğru yolun ortasında görürler ki tevbeye bile ihtiyaçları yoktur onların.
Evet. Enes Hoca şimdi Zuhruf suresinin 43. sure 37 ve 38. ayetlerini 493. sayfada bana gösterdi. Bunlar uygun düşer diyor. Tabii ki uygun düşer. Uygun düşer de siz onlara o ayeti buluncaya kadar ben birkaç kelime daha söyleyeyim. Bunu son olarak Hitam-ı Misk babından okuyalım. Allahü Teala diyor ki, yani insanları iki gruba ayırıyor. Bunu ben sık sık size tekrarlıyorum çünkü çok önemli bir şey. Araf 30. ayet. Ferikan heda ve ferikan hakka aleyhimud dalale. Bir grubu Allah yoluna kabul etmiştir. Bir grup da sapıklığı hak etmiştir. İnnehum ittehadû şeyatîne evliyâ. Bu sapıklar şeytanları kendi evliyası, kendi dostları edinmişlerdir. Ama nerede o şeytan? Min dunillah. Allah'ın aşağısında ama insanların yukarısında. Çünkü Allah uzak kendilerinden. Allah'a onlar aracılığıyla ulaşacaklarını düşünüyorlar. Sonra ne düşünüyor? Ve yahsebûne ennehum muhtedûn. Kendilerini doğru yolun ortasında hesap ediyorlar. İbadet de yapmaz, her türlü pisliği de yapar ama senden daha iyi Müslümandır.